Manavgat Örnek Mahallesi'nde 17 Mart 2020 günü babasını bıçaklayarak öldüren, annesini ağır yaraladıktan sonra olayda kullandığı bıçakla dışarı çıkmasının ardından polis tarafından ayağından vurularak yakalanan Erdal K'nın yargılandığı dava sonuçlandı. Manavgat 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki karar duruşmasına sanık Erdal K. tutuklu bulunduğu Alanya cezaevinden SEGBİS aracılığıyla katılırken sanık avukatı müvekkilinin akli dengesinin yerinde olmadığını öne sürerek beraatini talep etti.
Abi bir uzaklaşın. Dinlemiyor, dinlemiyor. Adam babasını dinlemiyor.
Sanıksa kendisinin şizofren veya akıl hastası olmadığını, Amerika Başkanı olduğunu söyledi. Manavgat 2. Ağır Ceza Mahkemesi Erdal K'yı babasını öldürmek suçundan müebbet hapis, annesini yaralamak suçundansa 12 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırdı.